Çok yakın. Yine biliyorsunuz e, asla e, hani yalan yanlış bir şey olmayacağını belirterek tekrar söyleyelim. Şimdi Güzide Duran'la ilgili şöyle bir haber var. Hepimiz okuyoruz. Maddi açıdan işte para istiyor. E, boşanma o yüzden uzuyor. Güzide Duran'ın işte şu kadar aylık nafaka isteği var. Tazminat şu kadar istiyor. Güzide Duran'ın para isteği, açıklıyorum, sıfır. Asla para istemiyor ve bizim bütün e, Türkiye'deki e, vatandaşlarımızın diyelim bu konuyla ilgilenen magazin sever herkesin bildiği şey on bir aylık bir boşanma süreci ama bunun geçmişi de var. İnanılmaz bir psikolojik baskı gördüğü iddia ediliyor Güzide Duran'ın. E, ve çocuklarla birlikte Roma'da yaşıyor. Şu anki eşi, hala hazırda eşi ama boşanmak istiyor kız. Boşanmak istiyor, boşanmıyor karşı taraf. on altı ve on üç yaşlarında iki tane çocuğu var. Manipüle ediliyor. Tam bir beyin yıkaması yaşanıyor şu an çocuklar için. Roma'ya gidiyor çocuklarını görmek için ve polisler geliyor. Güzide Duran'ı, evet, polisler engelliyor çocuklarını görmesini.
Ay yok artık.
Ve Güzide Duran'ın yaşadıklarını biz gerçekten tam anlamıyla bilemiyoruz. Çünkü kendi konuşmuyor ama çok yakınları artık hani bu kız bu kadar şey çekiyor, bilinsin istiyorlar. Ee, boşanmayı açarken ilk boşanma sebebi şiddetli geçimsizlik ama sonradan aldatmaya döndürüyor karşı taraf. Aslında şiddetli geçimsizlik için boşanıyor.
Hı hı.
Yani bir şey vardır yani sen ben seninle evliyim sen, e, ve boşanıyoruz biz seninle. Başta nedir? Sen beni aldatmışsındır, aldatmayı yazarsın değil mi? Ama hayır, şiddetli geçimsizlik için boşanıyor.
Evet, tabii.
Sonradan aldatmayı ekliyor karşı taraf. Bu da garip, enteresan.
Hırs.
Hırs. Yani sıfır lira istiyor ve boşanma davası tarihini söylüyorum. Ee, dava tarihi ne zaman davaları? yirmi altı Eylül'de davası var Güzide Duran'ın.
Çok az var.
Çok az var. İlk celsede inşallah boşanırlar ama çocuklar tam böyle bir beyin yıkaması ya- yaşanmış durumda. Tekrar söylüyorum, Güzide Duran asla para istemiyor. Bu haberlere herkesin de son vermesini en yakın zamanda temenni ediyorum. Çünkü nasıl yansıtılıyor bu? Güzide Duran çok para istediği için karşı taraf para vermemek istediği için boşanılmıyor. Hayır, öyle bir şey yok. Güzide Duran'ın maddi manevi tazminat asla isteği yok. Ve çocuklarının beyin, e, beyninin yıkandığını düşünüyor yakınlarının söylediğine göre. Ve çocuklarını görmek istiyor. Çocuklarını görmek için Roma'da yaşayan çocuklarının yanına gidiyor ve polisler geliyor o sırada. Çocuklarını göstermiyor. Biz sadece bu on bir aylık yaşanan süreci e, biliyoruz ama on bir ay evvel de maalesef psikolojik şiddet görüyor Güzide Duran. Şu anda da yaşadığı bir ilişki var.
Ee, benim çok sevmediğim bir isim ama tabii ki Güzide Duran'ı sevmesi önemli, aşık olması önemli. Fikret Orman'la bir aşk yaşıyorlar ve bunu dolu dizgin yaşıyor. Belki de hayatında ilk kez mutlu, ilk kez güzel bir şey yaşıyor. Çocuklarından da ayrı bir anneyi düşünürsek e, psikolojisinin ne kadar bozuk olduğunu az çok empati yaparak anlayabiliriz. Ve e, belki de mutluluğu burada yakalamaya çalışıyor. Lütfen çok da görmeyelim. Çok ağır yorumlar yapılıyor. Şu an Güzide kimse ilgilendirmez ve kimsenin yorumu umurumda değil dese de üzüldüğünü ve alındığını biliyoruz.
Etkilenir, mümkün değil tabii.
Lütfen yorum yaparak da dikkatli olalım. E, sonuçta ortada on altı ve on üç yaşında iki tane çocuk olduğunu unutmayalım. E, gizli çekilen bir görüntü, Fikret Orman'la çekilen görüntüsü. Kendisi oturup da basına vermiyor bunu. E, ve maalesef de e, her yerde o fotoğraf var şu an. Ondan dolayı çok eleştiriliyor Güzide.
Ki senin söylediğin çok önemli.
Tekrar.
Bir daha söyle bence Ece. Boşanma süreci, çünkü mesela dışarıdan bir insanın bu olaya baktığı zamanki görüşü senin söylediklerinle tamamen değişir.
Hı hı. Evet.
Çünkü normalde görülen insanların aklında olan şu, hani e, Güzide Duran'ın boşanmak istediği kişi hani çok para talep edildiği için boşanmıyor.
Evet.
Bu çok ayrı.
Neden boşanmıyor?
Bu çok ayrı bir şey.
Tam bir psikolojik şiddet yaşanıyor şu an. Yani e, boşanmak istiyor. on bir aydır bir süreç var. Tabii ki hayatında da birisi e, mecburen olabiliyor yani on bir ay. E, yani karşı taraf boşanmak istiyor. Tamam, dava sonuçlanmadı.
Belki saklamayı başarabilirlerdi. Orada bir soru işareti var. Yani yaşamasın demiyorum. Saklayamadılar. Belki saklamak istemediler.
Ya o da bir sahtelik değil mi yani?
Bir tercih. Bak bu bir tercih.
Evet, bir şey varsa da yani utanılacak bir şey yoksa da iki tarafta bekar diyeceğim ama ya boşanma davası devam ediyor.
Bir şey diyemem.
Ben de dedim ki yani o yakında bu ne kadar devam edecek yani? Karşı taraf inatla boşanmak istemiyormuş. Bu yıllarca devam edebilir biliyorsun değil mi?
Anlaşmalı olmadığı sürece aynen üç sene, beş sene, on sene sürenleri görüyoruz.
Evet.
Bu arada bu konuyla ilgili Güzide Duran'ın da bir açıklaması var.
Başka bir açıklaması var, evet.
Başka bir açıklaması.
Umurumda o değil dediği, bir bakalım.
Aynen. Bir onu da izleyip üzerine konuşun.
Tamam.
Herkesin merak ettiği bir konu. Öyle ya da böyle.
Evet.
Magazin dünyasında dikkat çeken bir konu.
Beni, benim en çok dilgi, e, ilgimi çeken ne oldu biliyor musun? Ya benim kafamda şey vardı. Hani Güzide bu aşkı sanki inat olarak yaşıyor. İnat olarak el ele çıktılar, gösterdiler. E, sonrasında para istiyor. Avukatlar onu bıraktı. Bir sürü dedikodu vardı. Benim e, kafamdaki benim için tek önemli şey Güzide Duran'ın beş kuruş para istememesi. Asla ne maddi ne manevi tazminat istiyor ne nafaka istiyor. Tek isteği boşanmak ve karşı taraf boşanmıyor.
Boşanma.
İnşallah benim için yine birçok anne için en önemli şey çocuklarıyla ilişkisi. Bir an önce yani ne olursa olsun bir anneyi çocuklarından ayırmamak lazım. Yani çocukların yanı annenin yanıdır. İnşallah en yakın zamanda beyefendi de cevap hakkını kullanabilir bu arada. Ee, bu Güzide Duran'ın yakınlarının açıklaması. Beyefendi de konuşabilir.
Ama en yakın zamanda çocuklarıyla bir araya gelmesi e, dileğiyle. Hiçbir şey
Boşanmalar olur. Herkes boşanabilir ama anne babalıktan boşanamıyorsun. Dolayısıyla o iki çocuk aynı zamanda iki taraf. Bir taraf anne, bir taraf baba.
tabii.
Sadece Güzide Duran o kadar net duruyor ki burada. Kimin ne düşündüğü umrumda değil diyor ve gayet hani tamam e, umrumda değil diyor ama sonuçta yani hani biz birçok şeyi paylaşmıyoruz baktığında.
İşte işte değil. Öyle gösteriyor.
Ters gelen durumlar da var. Hani para istememesi, hani para istiyor gibi gösterilmesi çok yanlış.
Evet yani.
Ona katılmıyorum.
O oradan e, bir onu sıyıralım.
E, o başka bir mevzu.
Evet.
Ama hali hazırda evliyken bir başka biriyle kim olursa olsun bir ilişkiyi devam ettirebiliyor olması bazı kişiler tarafından da eleştirilir. Bunu da böyle, evet bunu da hani şimdi yokmuş gibi davranmayalım.
E tabii Türk toplumu tarafından eleştiriliyor. Doğru. Doğru.
Sonuçta bunu bir erkek de yapsaydı eleştirilirdi. Bir kadın da yaptığı için eleştiriliyor. Güzide'nin, Güzide Duran'ın hani bizim konuğumuz da oldu. Haklı olduğu yönler var. Kesinlikle var.
Hı.
Bir kere çocuklarından bir annenin ayrılmaya çalıştırılması zaten başlı başına bir sorun. Ama günün sonunda baktığında e, bir an önce gerçekleşmesi gereken bir boşanma davası var. İstemeyen bir taraf var. Zor durumda kalan iki çocuk var. E, soru işaretleriyle duru, dolu bir bölüm maalesef.
Evet, ilişkiyi ortada yaşadığı için eleştiriliyor. Ee, bunu da yakınına soracağım hatta. Ee, onu da yazıyorum şu an. Şeyi söylemek lazım. Bir de en yakını söylediği de şunu da söylemek lazım. Kalbi paramparçaymış Güzide Duran'ın. Yani hiç böyle hani güçlü, ya bizde şöyle bir şey var. Ee, basında, medyada olan kişilerde de bu çok var. Bende de var ya. Çok böyle üzüldüğüm zaman bile dik durmaya çalışırım. Hmm, hiçbir şey umurumda değilmiş gibi davranırım ama aslında kalbimiz gerçekten birer, birer insanız biz de. Ve kalbimiz paramparça olabiliyor.
Tabii ki.
Ee, şu an Güzide Duran'ın da kalbi paramparçaymış. Yani onu mutlaka yakınının bize e, söylediği ve burada yayında iletmemizi istediği şey o. Evet, çok eleştiriliyor. O eleştiriler de onu çok yıpratır. Doğrudur, daha boşanma gerçekleşmedi. Bu kadar aleni bir şekilde Fikret Orman'ın da mesela böyle bir şey yapması enteresan.
Tabii.
Fikret Orman da bu kadar elini tutarak, çiçekler vererek, hani hala ha, hali hazırda davası devam eden bir hanımefendiyle ortaya e, daha evvel çıktı mı Fikret Orman?
Şaşırtıcı. Hı hı.
Bir pe- hay, pembe mayolu halini hatırlıyorum ben.
Evli biriyle.
Teknede yakalanmıştı sekreteriyle galiba, öyle bir şey yakalanmış. Bir onu hatırlıyorum yıllar evvel. İlk defa da böyle bir şey hatırlıyorum. Ee, yani onun da hani yapabileceği bir şey değildi. Demek ki bilinmeyen bazı şeyler de var.
Ya şöyle birbirlerine Fikret Orman'la Güzide Duran çok emin olmasalar zaten böyle ortaya çıkmazlar diye düşünüyorum. Bitmiş bir evlilikten bahsediyoruz. Söz konusu olan bu. Ama dediğim gibi kimsenin düşüncesini, yorumunu engelleyemiyorsun.
Evet.
Herkes kendi e, düşüncesine göre, yetiştirilme tarzına göre yorumlar yapıyor. Güzide'nin yaşadığı, Güzide Duran'ın yaşadığı hiç kolay değil. Karşı tarafa da tabii ki Adnan Aksoy'a da her zaman telefonlarımız açık, anlatmak istediği bir şey varsa dinleriz. Günün sonunda E, boşanma davası çok yakın bir tarihte, ne olacak göreceğiz.
Evet. Yani e, Güzide Duran'ın yine yakınının söylediğini söylüyorum. E, ilişkiyi ortada yaşadığı için eleştiriliyor. Yani e, Fikret Orman'la bu kadar el ele olduğu için işte fotoğraflar. Evet, e, o konuda Güzide e, şeymiş, so what şeklinde yani. E yani hani sonuçta
Hmm. Yani be, kimse zaten kendi söylüyor, kimin ne düşündüğü umurumda değil. Bu kadar.
evet.
Ben boşanmak istiyorum, karşı taraf istemiyor. Umrunda olmadığını belli ediyor. Umarım e, hayırlı bir şekilde sonuçlanır.
Bir an önce boşanırlar ya inşallah.
Aynen, umarım bundan sonra hayatını istediği gibi yaşamaya devam eder.
Peki sence karşı taraf neden boşanmıyor? on bir aydır süren bir dava.
İnat yapmış olabilir, hırs yapmış olabilir.
Neyin inadı ya?
Yapar, yapar canım, yani maalesef böyle. Bunun çok daha kötüsünü yapanlar da var. Yaptığının doğru olmadığı. Bir kere Güzide, Ahmet, Mehmet, Adnan falan bunları unut. Bir insan boşanmak istiyorsa, hayatında da başka biri varsa sen artık yeter kardeşim deyip kenara çekilirsin. Burada başka bir duygu var.
Evet.
Yani artık bir hırs mı? Ne bileyim ben nasıl benden vazgeçerler dürtüsü mü?
Bilinmeyen bir şey var ya.
Bilmiyorum. Soru işareti.
Evet. Güzide Duran'ın da yakın aynen şunu söylüyor. Ben dedim ki ilişki ortada yaşadığı için eleştiriliyor. Ee, onunla ilgili ne düşünüyor dedim.
Ne söylemek istersin?
So what? İnsanlar istediklerini söylüyorlar. Herkes ne yaşadığını kendi bilir diye bir açıklama geldi.
Evet, doğru. Doğru. Çok doğru. Dört duvar arasında ne konuşulur, ne yapılır, ne hissedilir? Biz burada saatlerce konuşalım bilemeyiz.
Evet.
Ama şöyle de bir gerçek var ki birkaç hafta sonra sonuçlanacak mı, sonuçlanmayacak mı göreceğiz.
yirmi altı Eylül. Boşan ya ay boşanma tarihi Allah söyletti.
Evet, yirmi altı Eylül.
İnşallah tek celsede bitirsin Güzide.
Belki de Adnan Aksoy hani hiç boşanma olmasın diye sonraki celseye atacak, bilmiyoruz.
Allah Allah ya. Bir adam da bu kadar diretmesin yani.
Bilemiyoruz. Bilemiyoruz. Yani maddi boyutları ortaya döken belki onlardan biriydi.
Neyse.
Bunu da bilmiyoruz.
Ya mesela istemiyorsun, anladın mı? Yani karşı taraf artık seni istemiyor yani.
İstenmiyorsun ya da. <laughs>
Bırak.
Evet.
Hani gerçekten çocukların ruh sağlığı içinde bırakman lazım. Kadın bırak işini kursun, kendi hayatına baksın. Senden para istemeyen bir kadın var karşında.
Bu bölüm gerçekten anlamadım.
Bir de öyle bir yansıtılıyor ki işte para isteniyor, şunlar isteniyor diye bu boşanma sürüyor.
Bunları bunları yapıyor, aynı zamanda üstüne para istiyor diye yorumlatılmasına neden oluyor.
Heh. Yok öyle bir şey işte.
Evet. Göreceğiz.
Ya öyle deniliyor.
Süreç akacak.
Evet.
Süreç akacak. Biz de takip edeceğiz.
Buyurun.
Şimdi e, dünyaya geçiyoruz. Kate Middleton'a.
Geçelim.
Dün, çok uzun zaman sonra bir fotoğraf paylaştı.
Bir, benim peruktan takmış.
Senin hakim olduğun bir konu.
<laughs>
O yüzden sen daha çok konuş lütfen.
Evet.
E, son görüntüsü bu. Perik olduğu bariz belli, değil mi?
Yine çok güzel ama peruk olduğu çok belli.
Çok.
Yani koskoca Kate Middleton e, böyle peruk takmamalı bence. Bana Gülşen söyledi, biliyor musun?
Hı.
Şarkıcı Gülşen, sanatçı.
Evet.
Bizim çok sevdiğimiz Gülşen'imiz. Paris'te dedi, Paris'e git dedi.
Neden dedim? <laughs> Kafa, kafaya özel peruk yapıyorlarmış.
Paris'e gidiyoruz tabii.
Sadece yani o kadar anlaşılmıyormuş ki. Mesela ben e, Gülşen'in sahnede taktığını peruk zannediyordum. Ya saçın ne kadar güzel dedim. Hani peruk mu işte kaynak mı nedir?
Hı.
E, tak çıkar diye bir şey varmış. Takıyormuş çıkarıyormuş.
Hiç belli değil mesela.
O sırada e, hair extension diye geçiyor. E, onu özel kuaförü yapıyor. Hiç belli değil. Ne kadar doğal.
Sıfır.
Mesela Kate Middleton'sın Gülşen, evet ya.
Çok kabartmışlar sanki. O yüzden mi acaba? Şuralar çok kabarık, burası çok kabarık. Kabarık yani. Bak zorlu bir süreçten geçiyor sağlıksal anlamda.
Çok çok belli.
Hani yendi şükürler olsun kanseri ama tedavisi devam ediyor. Belli bir dönem daha kemoterapileri almaya devam ediyorsun çünkü.
Çok geçmiş olsun.
Ee, şifa bekleyen tüm izleyicilerimize de Allah'ım şifa versin inşallah.
Evet.
Çok kötü bir hastalık. Ee, ama burada en azından motivasyonu yüksek, gülümsemesi yüzünde, saçlarını da umursamayalım.
Ne güzel.
Sadece rengi kötü, rengi. Bence o yüzden biraz öyle olmuş.
Yok ben peruğu beğenmedim. Yani güzel bir peruk değil.
Rengi de kötü. Yakışmış mı rengi?
Kaliteli bir peruk değil.
Sen prensessin.
<laughs>
Yani dünyanın en iyi perukçularıyla çalışabilirsin.
Biraz peruk. Evet. Bize de örnek ol.
Para sıkıntın yok, bir şeyin yok.
Hay biz de diyelim ki nereden nereden aldı, ne yaptı diyelim.
Renkten bence biraz. Bir de çok kabartmışlar.
Olabilir. Olabilir.
Neyse buradan Kate'e de selamımızı <laughs> söyleyelim. Ben Kate'ciyim.
Geçen Tom Cruise'a bizimki neler söylemişti?
Meghan'cı değilim.
Meghan'ın aşkına inanmadığını söyledi.
İnanmıyorum.
Şimdi Kate Middleton diyordu.
Hayır ben Kate'ciyim. Kate'ciyim ben.
Heh.
Meghan'ı Meghan değil yani.
Ben Meghan'ı, ay Meghan'ı ben çok seviyorum.
Yok. Ay o Meghan'ın neresini seviyorsun?
Ben aşklarına çok inanıyorum.
Sahte.
Ay çok tatlılar.
Sahte. Sahte.
Hangi öteki?
Hangisi?
Kate sahte diyor Feraye Hanım.
Kate sahte. Ben burada ikiye bir kaldım bilmiyorum. Meghan'ı hiç gerçekçi bulmuyorum.
Bence de yok, ben Meghan'ı gerçekçi buluyorum.
Hiç gerçekçi bulmuyorum.
Gerçek aşk orada hayatım.
Ay uf.
Ya.
Aman hiç görmesek aşk neyse diyeceğim.
Ya.
Neyle devam ediyoruz olacak?
Neyse. Ne gördün, ne gördün?
Ha?
Anlatır mısın gerçek aşk?
<laughs> Gerçek aşklar. Şimdi gerçek bir aşk, bal aşkıyla devam edeceğim. Bella Hadid'i gördün mü?
Belli Hadid. Dün, dün, dün paylaştı.
Kahramanmaraş'ta balcıyı paylaştı. Bal kaymak. O nasıl bir bal zaten ayrı da.
Evet, bu baldan ben de istiyorum.
Evet, Kahramanmaraş'a sesleniyoruz. Bu baldan biz de istiyoruz.
Evet.
Bella Hadid'den neyimiz eksik?
T V sekize lütfen yollar mısınız?
Evet, ama şunun güzelliğine bak, bal kaymak.
Ay çok güzel.
Bella Hadid.
Bak her gün bal yemen gerekiyor. Çok çok kıymetli, çok önemli. Gerçekten bak sağlığın açısından.
Tabii ben her gün yiyorum.
Yiyor musun?
Yiyorum tabii.
O bana gösterdiğin bal mı?
Evet. <laughs> Sus.
Hayır söyleyeceğim.
Sus. Sus.
Bana dedi ki Eymen için dedi bir bal var dedi, ondan al dedi. Her sabah da bir kaşık ver dedi. Çok dedi.
Burada çok pahalı.
Çok dedi yararlı dedi. Ben de eczaneye gittim. Hmm, bal alacağım. Bal ne kadar olabilir?
Manuka balı başka bir şey bu.
on iki bin T L dediler. Teşekkür ederim. Bal kalsın dedim. Eymen'in ben sağlığını korurum dedim. Giydiririm onu sıkı sıkı.
Canımın içi e, burada çok pahalı. Çünkü Türkiye'de olan bir bal değil. Yurt dışında, daha yurt dışında yirmi dolar o.
Eczaneden geliyor.
yirmi dolar altı yüz lira. Buradaki bal kadar.
Tamam bana yurt dışından o zaman gönderecek Manuka balı istiyorum.
Ha, göndersinler. <laughs> o, o tamam.
on iki bin dolar.
Burada yani bu aslında şöyle bir ifşa. Normal bunun ederi nedir? bin liradır, beş yüz liradır. Sen bunu Türkiye'de yok diye on bin liraya satamazsın. Bu insan <laughs> bak oturmuş şurasında.
on iki bin. Oturdu.
İnsanların E, gerçekten zihniyle oynamayın. Gerek yok. Sağlık. Normal bizim çok güzel ballarımız var.
Evet.
Ne balıydı? Anzer balımız var.
Evet.
Çok kıymetli ballarımız var. O da yurt dışında, Yeni Zelanda'da yetiştirilen bir bal. Kahramanmaraş'taki balın yerini tutar mı? Tabii ki tutmaz.
Ne işe yarıyor?
Hangisi? Bunu bilmiyorum.
Senin manuka balın.
Manuka bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor.
Evet.
Bir kaşık ilaç gibi o.
Belli. Oo, bayağı neler koydu ya, kaymaklar maymak.
Tabii bal, kaymak, üstüne fındık. Bunu ye koş.
Atom yapıyor.
Bunu ye koş.
Bunu yedin, o, ben hiç uyumam. <laughs>
Yönetmen yardımcımız İlker. İlker bak duyuyoruz. Herkes duyuyor.
Söyle ne dedi?
Ben Kahramanmaraşlıyım, size getirttiriyorum dedi. Hadi bakalım İlker'cim, seviyoruz seni.
Ya Mustafa Topaloğlu çok tatlı bakıyor, almamız lazım.
Geldi mi?
Geldi çok şık.
Göremedim. Göremedim. Ay bakalım.
Afacan çocuk gibi yemin ediyorum ya. O gençliğini ona bağlı biliyor şey biliyor musun? O gençliği nasıl sağlıyor? O çocuk ruhunu hiç kaybetmedi o.
Sırları öğrenelim madem.
Evet, çağıralım o zaman, davet edelim.
Çağıralım. Ben yerime geçmek için sizden bir on saniye rica ediyorum. Bu sırada bir az sonra izlersiniz siz de.
Evet. Çok yaşa Mustafa abi.